Günaydın arkadaşlar. Biraz geç kaldık. Dün bayağı yorulmuşuz. Ama olsun. Çok iyi hazırlandık. Bugün inşallah daha güzel balıklar yakalayacağız. Gökhan Kaptan hazır mıyız?
Hazırız. Balıkların içinden geçeceğiz bugün.
İnşallah. Gördüğünüz gibi hava aydınlandı ama güneş daha tepelerin ardından doğmadı. Bodrum Güvercinliğin inanılmaz manzarası. Güneşimiz doğdu. Arkadaşlar bugün inşallah dünkü hatayı yapmayacağız. Bugün de güzel kofana yapar mı bilmiyoruz ama biz bol yemle gideceğiz inşallah. Acele etmeyeceğiz. Oy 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 oy. Şıkır şıkır tirsilerimiz geliyor.
Şunlara baksana ya.
Maşallah maşallah. Kaçırdık arkadaşlar. Dakika bir gol bir. Böyle bir ısırık var mı arkadaşlar?
Çizgilerine bakar mısın ya? Gri de hemen yapıştırdı bir tane lüfer. Hadi abi. Hop al içeri. Rast gelsin abi. Canlılarımızı gösterelim.
Arkadaşlar bugün biraz daha tedarikli geldik. Daha fazla canlı yemimiz var düne göre. İnşallah bizi yarı yolda bırakmayacak bugün. Hadi bakalım bize rast gelsin.
Savaş abi kepçe istiyor musun?
Gerek yok. Balığı bir görelim de bence gerek yok.
Gerek yok abi. Kaldır abi.
Hoppa.
Çok güzel.
<laughs> Karıştırmış takımı.
Abim rast gelsin.
Mahvetmiş vallahi takımı.
Benimkini de almış herhalde. Evet.
Aynen. Ne kadar farklı bir avcılık ya. Bizde kuzuda asla böyle çekmezsin normalde.
Değil mi?
Aynen. Oh. Küçük dedik kiloluk çıktı yine maşallah.
Çok güzel abi. Rast gelsin.
Harika be. Şu güzelliğe bak.
1,5 kilosu var bunun.
Aynen. Bir buçuğu var değil mi? Rahat.
Var abi.
Arkadaşlar aldım yine çok şükür.
Aldım be.
Aldım be. Buradan aldım bak, mesafeye bak. Demek ki açmış balık. Hem de büyük balık ha. Abi bu çok büyük balık. Yok. Bayağı büyük balık. Kepçe gerekir mi buna?
Bilmiyorum, gösterecek kendini.
Gerekmez değil mi?
Göremedim balığı. Kaldır, gerekmez, küçük balık.
Hop.
Hey yavrum be. Evet. Bugün arkadaşlar, bugün birazcık nasipli başladım ama.
Abim rast gelsin.
6 indiriş, 6 balık. 3'ü kaçtı, 3'ü girdi. İlk 3'ü kaçtı, sonraki 3'ünü aldık Allah'a şükür. Şöyle bir gösterelim canavarımızı. Adam misina elimi kesiyor ya. Oh.
Enseden çok güzel. Bir saniye.
Çok güzel. Dişlere bak, dişlere. Buradan bir çeker misin abi dişleri? İnanılmaz bir hayvan bu. Oh.
Savaş abim rast gelsin.
Eyvallah abi, nasıl nasipli başladım ya. Dün bütün günde tuttuğuma yakınını şu an 5 dakikada tutmuş olduk.
Maşallah maşallah bugün güzel. Hadi rast gelsin abi.
Süper be. Çok güzel hayvan değil mi?
Aynen öyle abi.
Eyvallah abi, sağ olasın. Kaptanımız yapıştırdı. Bende de balık var ha. Yukarı bastı ya da kesti. Ya da sen aldın. Haydi kaptan, haydi kaptan. Evet, benim takımı da aldı. Oha, bu ne böyle? Aldık arkadaşlar yine.
Abi şov yapıyorsun yine.
Dördüncü balığım. Vallahi dün biraz nasipsizdim. Bunu alabilirsem dün bütün gün tuttuğum balığı bugün yarım saatte tutmuş olacağım inşallah.
Evet evet.
Hadi, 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 hadi.
Hadi abi. Kaldır kaldır kaldır. Hop.
Oh.
Maşallah rast gelsin abim benim.
Boyuta bak.
Helal sana be.
Ah. Çok fena ıslattı beni. Bu da onun intikamı olsun değil mi?
Aynen öyle.
Allah'ım. Dur abi. Senin taktik. Göstermek istiyorum bir dakika. Oh. Oy. Çok güzel be.
Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Abi kamerayı sen alsana eline.
Allah özene özene yarabbim. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Şimdi kaptanın balığının üzerinde, yemin üzerinde balık var muhtemelen. O da yapıştırırsa tasmalama anıyla beraber çekmek istiyorum. Hadi, hadi, yiyor mu? Yiyor mu? Evet, aldım be. Tasmalamayı da çektim kaptan.
Helal.
Harikasın. Helal olsun be abi, sana helal olsun. O balığı oradan kurtardın ya. Bir de içeri aldın. İşte bu.
Herkese rast gelsin.
Ah, ışık da çok güzel. Çok güzel görünüyor balık. Kaptan. Arkadaşlar bunlara lüfer derler.
Şöyle göstereyim.
Bodrum lüferi. Siz bunlara kofana demiyorsunuz değil mi?
Yok.
1 kilo üzerine mi? Yok, 2 kilo üzerine mi kofana diyorsunuz?
Aynen 2 kilo üstü kofana.
Maşallah.
Şu güzelliğe baksana abi, dişlere baksana.
Marmara'da 500 gram üstü kofana.
Aynen öyle.
Kaptan yapıştırdı, tertemiz çekiyor.
Abi halatlar olmasa altımızda çok güzel olacak ama.
Halatlar olmasa da <laughs> yani balık olmaz orada. Balığın bulunma sebebi o halatlar değil mi? Değil mi?
Aynen öyle. Şöyle bir takla attıralım.
Oo! Bir slow motion yapalım mı? Abi bence çok oynama. Nimetli oyun olmaz. Kaçıracaksın. Allah korusun. Of of of. Kaldır abi, göster balığımızı.
Şöyle.
Aman elimizi ısıttırmayalım. Aman elimizi ısırttırmayalım.
Kopartır Allah abi.
Hastanelik oluruz.
Baksana tasmayı nasıl vurmuşuz iğneye.
Sonra Bodrum Devlet oh, çok güzel yedirmişsin ama oradan kurtarabilirmiş biliyor musun?
Evet.
Maşallah. Bir boyunu göstersene şöyle.
Baksana. Şöyle göstereyim abi.
Kaldır. Çok güzel be. Çok güzel. Muhteşem. Emeğine sağlık abi.
Helal be.
Evet, tasmalamayı da yakaladık en sonunda.
İşte, video sonradan açıldı ama.
Of Allah.
Ha.
Yukarı bastı.
Evet, bana da vuruyor şu anda.
Sende de mi var?
Evet. Çok güzel.
Çok güzel. Ver kamerayı bana.
Rast gelsin abi.
Ben de senin tasmalamayı yakalayayım. Gitti mi? Vallahi bakın arkadaşlar. Hop.
Hadi be. Almış balık kendi yukarı yürümüş biliyor musun?
Aa, ucunda mı?
Ucundaymış ama.
Bugün 5. lüfer.
Çok güzel.
Halatta değilim değil mi? Onun stresini yaşıyorum şu an.
Çekiyorum ben seni, halattan kurtardım.
Sanki halatta gibi. Halata değiyor. Ama balık güzel. Bu iri balık. Bu iri balık abi. Boyuta bak, boyuta bak.
Kepçe istiyor mu?
Bakayım. Kepçe ister miyim?
Yok. Gerek yok. Helal be.
Kamış nasıl kaldırıyor ama.
Evet, 10 numara 5 yıldız abi.
Çok güzel balık. Bugün var ya, balıkların çoğu böyle.
Rast gelsin.
2 kiloluklarda.
Evet, çok temiz, çok güzel.
Arkadaşlar çok güzel bir balık daha aldım.
Abi rast gelsin, bereketli olsun.
İndirir indirmez vurdu.
Bir dudağından öpsene abi.
Canavar. He?
<laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. Yapma yapma. Bazen yapıyor.
Kıtlatır. E ne olur bir...
Bir parça alır oradan.
Aa, şuna bak. Bizim yem ağzının dibinde görünüyor.
Aynen gidiyormuş az kalsın. Şöyle açalım. Aa, buzluğumuz da gözüktü ama. Neyse.
Çok iyi, çok iyi. Bugün Gökhan Kaptan değil, bugün Savaş Dursun Show devam ediyor diyelim değil mi?
Aynen öyle. Kaldır bakalım abi.
Boyuta bak be.
Kaldır şöyle. Maşallah ya.
Boyuta bak be.
Adam şov yapıyor bugün.
<laughs> Şu güzelliğe bak.
Güzel abi ya.
Nasıl oturtmuşum iğneyi alt çeneye.
Rast gelsin. 10 numara 5 yıldız. Tasmayı güzel vurmuşsun.
Manyak. Süper.
Eline sağlık.
Aşağıda saldım, halattayım. Aşağı in, aşağı in.
Halatta mısın? Hemen iniyorum abi.
Ve halatta.
Gergin tut. Hiç boşluk verme.
Tamam, evet. Etrafında dolanmaması için.
Kestirmesin takımı da.
Aynen öyle. Çok fazla pompalama abi.
O arada çünkü ne iğneler ne jig iğneleri her şey.
Çok fazla pompalama abi.
Kurtardım mı? Galiba kurtardım.
Kurtardım galiba.
Evet kurtardım, kurtardım, kurtardım. Çekiyorum.
Çek abi. Hop, çok güzel. Al içeri, 10 numara abi. Bakalım abi, görelim balığı.
Evet arkadaşlar. Çok manyak bir av oldu. Gokhan Kaptan bindirdi. Onu çekiyorum şu an. Böyle bir şey olamaz ya. Abi tarihi bir bereket var. İnanılmaz. Şimdi Gokhan Kaptan diyecek ki biz her gün böyle tutuyoruz.
Aynen öyle.
Ama biraz da Balık Günlükleri kanalının şeyi değil mi? Kaçırdın mı?
Evet.
Hadi be, geçmiş olsun.
Yukarı yüzmüş, tam böyle balık olacak.
Yem ne alemde, bir çek bakalım. Alamamışsın ya.
Alamamışız.
Aynen. Kaptan yapıştırdı. Maşallah maşallah maşallah. Yine güzel boy değil mi? Aynı boylardan. Harikasın be kaptan. Oy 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 oy. Uf, ne silkeledi ya. Ne silkeledi kendini. Şunu şöyle havada tutmaktan var. Ellerim kesikler içinde kaldı misinadan. Maşallah be kaptan.
Şöyle göstereyim abi.
Harikasın. Hava devam.
Rast gelsin.
Kaptan yapıştırdı. Kaçırdı mı? Yukarı mı yüzüyor kaptan? Yukarı yüzmüş. Hop aldı bir tane daha. Süper. Harika. Maşallah kaptan.
Evet.
Aynen kanka aldık. Çekim yapıyorum.
Abi. Şöyle çıkartalım iğneyi.
Maşallah kaptan. Ne oturtmuşsun dudağının kenarına ya.
Evet.
Helal olsun. Bu yem büyük ya. İyi kaçtı vallahi ama hadi kofana peşinde.
Evet.
Hadi oğlum ye onu. Nasıl yanıltıyor ya. Balık çok güçlü. Normal mi bu kadar kovalayıp da yakalayamaması?
Alacak onu şimdi.
Alacak alacak alacak. Acele etmek istemiyorum. Tekrar aşağıya düşürüp yukarı çekiyorum ve biniyor. Bak şimdi seyret. 1, 2, 3, 4 tur. Evet, evet, evet.
Hadi be, hadi be.
Aldı mı?
Yok, hayır, almadı daha. Kaçıyor şu anda kofanadan.
Abi nasıl kaçıyor ya? Hadi ye artık şunu be.
7.
Bas! Bas tasmayı.
<laughs>
Çok güzel. Bravo. Abi bir şey söyleyeceğim. Çabuk çek, çabuk çek, çabuk çek. Halata geliyor çünkü.
Aynen.
Şu anda benimkine de
Hızlı bir şekilde çekiyorum.
al abi seriye. Çok güzel.
<laughs>
10 numara.
Kaptan kendini feda etti. Bana çekim yaparken kendi balığını kestirdi. Son çıkardığım balık da bu. Hey yavrum be, kalınlığa bak. Uf uf. Süper.
<laughs>
Şov yaptı bize, şov.
Evet şöyle.
Dişleri gösterelim maşallah. Arkadaşlar biraz mola vermiştik. Fişkolik abimin teknesinde şurada gölgede dinlendik birazcık. Şimdi ne kadar yemimiz kaldı? Bir 20 tane falan canlı yemimiz kaldı. Dünkü hatayı yapmadık. Bugün 60 civarı yemle geldik değil mi? Allah'a şükür yaklaşık 15 tane lüfer yakaladık. Şimdi kalan yemlerimizi de harcayacağız. Sonra herhalde bir daha yem yakalamayız. Yeter, Allah bereket versin. Ne tuttuysak tuttuk. Döneceğiz. Şimdi enerjik bir şekilde ava devam. Arkadaşlar moladan sonraki ilk balığımı tuttum. Maalesef kamera açılmadı. İlk hesapta bir arıza yaptı. Harika, hareketli, biraz kanlı bir görüntü ama kusura bakmayın, yerde parçaladı kendini. Neredeyse çelik teli kesecek dişleriyle. İnanılmaz bir lüfer maşallah. Arkadaşlar bakın, bazen de çelik telimizi komple yutuyor ve misinayı kesiveriyor. Jilet gibi kesmiş. Maalesef bir balık daha kaçırdım. Arkadaşlar bakın, gördüğünüz gibi burada Bodrum'un meşhur kaptanı Erdal Kaptan.
Eyvallah.
Abi efsanesin ya. Vallahi adın dolaşıyor her yerde.
Vallahi ne yapalım ya, bizim işimiz bu.
Ama yani çok gerçekten tatlı bir adammışsın yani. Yüz yüze tanıyınca daha iyi anladık.
Deli dolu. Deli dolu.
Aynen, maşallah maşallah abi. Balıklar nerede? Bakabilir miyiz?
Balıklara bak tabii ya.
Tamam iyi tutmayın ha.
Bakalım bakalım arkadaşlar balıklarımıza. Erdal Kaptan her zamanki gibi livarı doldurmuş. Hay maşallah.
Evet arkadaşlar, bu silme full.
Büyük var mı abi 2 kilo üzeri? Yok değil mi?
Varsa bile aşağıdadır ya.
Oy oy maşallah. Emeğine sağlık abi. Bugün tirsi mi çalıştın yoksa şey mi?
Büyük kopes. Büyüklere biraz sonra gideceğiz.
Kupezli mi? Vallahi. Vallahi helal olsun abi.
Evet arkadaşlar, 69'lukuz.
Sizin de emeğinize sağlık.
Toplamda rakam vermeyelim değil mi?
Vermeyelim abi.
Vermeyelim.
Nazar değmesin. Maşallah diyelim geçelim.
Aynen.
Harikasın her zamanki gibi. Seni bilen biliyor zaten.
Aynen öyle abi.
Avımızı sonlandırdık arkadaşlar. Yine çok keyifli, çok bereketli ve adrenalin dolu bir av oldu. Gökhan Kaptan sayesinde hayatımda ilk defa bu kadar verimli bir kofana avı gerçekleştirdim. Daha önce Marmara'da, Samsun'da vesaire çok fazla lüfer yakalamıştım. Bir günde 20 küsür lüfer yakaladığım olmuştu ama böyle iri lüfer olarak, kofana olarak Böyle bir av yaşamamıştım. Senin sayende o da oldu. Hakkını helal et.
Her zaman bekleriz abi, helal olsun.
Çok kaçırdık. Takım kestirdik, yem kestirdik, yolda kaçırdık ama çok da iyi balık vardı ve bir sürü daha yemimiz varken yemlerimizi başka teknelere hediye ettik.
Evet.
Bugün bu kadar yeter dedik.
Yeter. Nasibimizi aldık, kısmetimizi aldık.
Keyfimizi aldık, döndük. Eyvallah. Emeğine sağlık kaptan.
Senin de emeğine sağlık abi.
Gökhan Kaptan'ın Instagram hesabında açıklama bölümüne koyacağım. Şimdi balıklarımızı görelim mi o zaman? Şöyle aşağıda bir şuraya dizelim mi balıklarımızı?
O zaman.
Çıkar abi. Ay yavrum, ay yavrum, ay yavrum. Abi çok büyük balıklar ya. Bakalım daha var mı?
Bakalım devamı geliyor.
Ne tutmuşuz be. Gökhan Kaptan dün benden daha çok tuttu. Bugün ben acemiliğimi attım değil mi kaptanım?
Aynen öyle.
Aynen ama tabii Gökhan Kaptan da bana birazcık güzel yardım etti.
Bugün de rekor sendeydi.
Çekim yaptı ama ben bugün gerçekten çok nasipliydim. Çok iyi balık yedirdim. İyi balık aldım yani maşallah diyelim. Başka var mı kaptan?
Başka bakıyoruz. Bitti galiba.
Bitti mi?
Bitti.
Tamam. Sayalım o zaman. Kaç parça?
Galiba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Say. Allah bereket versin arkadaşlar.
Allah bin bereket versin.
Şu canavarlara bakar mısınız? Böyle bir şey olabilir mi ya? Şimdi İstanbul'u Boğaz'da çinekop, sarı kanat, lüfer tutan arkadaşlar muhtemelen şeyle izliyorlardır, gıptayla izliyorlardır bunları. Ben de öyleydim arkadaşlar. Ben de gıptayla bakıyordum Bodrum avlarına. İnanılmaz bir bereket var burada. Şöyle Türk bayrağımız da yan tekneden dalgalanıyor. Onu da gösterelim. Arkadaşlar şu güzel av için bir like atmaz mıyız? Şu güzel bayrak için bir destek olmaz mıyız, değil mi? Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Oltanızdan trofeler eksik olmasın. Sağlıkla kalın, keyifle kalın. Allah'a emanet.